Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda Rüzgar var. O onun da YouTube kanalında bu video bu arada yayınlı.
Hmm.
Benim kanalımda da. Arkadaşlar bu serimiz devam etsin istiyorsanız part ikide olacak.
Hmm. Sabahtan beri yapıyorum.
Ama siz like atarsanız arkadaşlar büyük bir like beğenisi bekliyorum. Bu arada yanlışlıkla elimi kırdım, onu da baştan söyleyeyim.
Öldüm.
Arkadaşlar e, evet arkadaşlar bugün yasaklanmış oyunlar oynayacağız.
Oğlum artık oğlum bana da yüklerdin ya.
İki tane
Bende bir tane oyun var.
Be, bence onu bence yükleme. Hayır bu arada iki tane oyun var.
Hayır, ben bir tanesini sildim.
Yani niye? <laughs> Ama onu sen yaptın, ben bilmem.
Korkuyorum. Neyse boşver.
Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Ben şu an oyunu artık başlattım. Arkadaşlar böyle bir oyun. Oyunun adı Bakteri John. Arkadaşlar şöyle bir dakika, ona yemek yedirdim şu an. Bir tane daha yedirdim arkadaşlar.
Yine bak.
Şuna bastığımda ne oldu? Aha, bir şey oldu bunlara. Oha, ikili fazlalaştı, ne oldu? Bir dakika. Bir dakika, bu korkunç güçten bence çocukları biraz rahatsız etmiş. Neyse devam edelim. Oyunda korkunç belki görüntüler vardır. Hiç oynamadığım için bilmiyorum.
Çat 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 çat. Öl lan.
İki fazlalaştı.
Öldün mü?
Biraz da şey verelim. Şöyle şey vereyim. Bir dakika arkadaşlar, bu arada oyunun açıklamasına biraz baktığımda şey diyordu. Çocukları bu gülüşler korkutuyor falan diyordu. Öyle falan diyordu arkadaşlar. Şöyle şu an yedirelim. Bir de fazlalaştıralım ardı ardına. Bayağı fazlalaşmaya başladı şunlar. Yedirelim.
Ondan sonra...
Büyütelim şunları.
Ya bir reklamdan sonra.
Ve iğne bastığımızda büyütüyor diyor. Evet ya arkadaşlar ya. Korkunç gülüşler var bu arada. Çocuk, ben korkmadım ama çocuklar bundan e, korkmuş olabilir.
Oğlum biz çocuk değil miyiz?
Evet aslında bir dakika. Aslında biz de çocuğuz ama böyle artık büyüdük.
Biz korkmayız.
Evet biz korkmuyoruz artık nasıl oldu.
Biz doksan iki yaşındayız.
<laughs> Öyle değiliz aslında ama neyse.
Herkese tek atmam yapıyorum.
Ben de aslında hep... Bir dakika.
Adam gözüne
Bu gülüşler bence çok korkutuyor. Bak eminim şu gülüşler korkutuyor çocukları.
bak.
Arkadaşlar birazdan bu oyundan çıkacağım ama
Arkadaşlar benim bir tane oyunum vardı, tamam mı? Bak bir tane oyunum vardı, anlatayım mı?
yok.
Bak Oğuz Mert yanımdaydı bak. Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu? Kanka ben hatırlayamamaya başladım.
Şimdi
Ne oldu?
arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi
Ne oldu? Anlat bakalım.
Bak bir tane hani bir tane bilirsiniz bir tane oyun var ya. Az önce ben oynadım o zaman sen bilirsin.
Evet. Scary John diye bir oyun.
Aha. A- arkadaşlar onda bana ne dedi biliyor musun? Ben ne yapıyorum? Bak sen ne sus artık falan dedim tamam mı?
Evet arkadaşlar. Bu oyunda bana daha korkunç bir şey gelmedi.
Geldi o ne dedi biliyor musun?
Sadece gülüşler korkunç geldi ve arkadaşlar birinci oyunumuzu tamamladık ve görüşürüz.
Bak sonra
Birinci oyunumuzu tamamladık. Şimdi ikinci ve son oyuna geçiyoruz. Ba- ikinci oyunda bayağı bir görüntülenme yapacağız. Ve görüşürüz. Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuza geldik. Şöyle oyun adı Scary John.
Olmaz bence onu oynama.
Az önce hatta e, şey bahsetti. Rüzgar bahsetti. O oyunu şimdi oynuyoruz ve son oyunumuz. Böyle büyük olduğumuz için aslında bir dakika, bu oyun on ikiden başlıyor.
Kuzey ekran gözükmüyor.
O yüzden
Ekran gözükmüyor.
Aa, ha, şimdi gözüküyor.
Arkadaşlar ben de varım.
Evet, zaten iki saattir biliyorlar. Evet arkadaşlar on ikiden başlıyor ama ben on iki yaşın altındayım ama on sekiz, e, on dokuz, yirmi diyeyim.
İyi.
yirmi. Büyük gibi göstereyim.
Hı.
Normal değilim ama kamerama erişmek istiyor. Ay bir dakika lan. Ne ara doldu bunlar? Ben yapmadan doldu. Bir dakika arkadaşlar.
Ben bir iki yaptım herhalde.
Böyle kötü bir şey olmuş bunun üstünde. Bir şeyler olmuş.
Erişmek istiyor. Ay bir dakika lan. Ne ara doldu bunlar? Ben yapmadan doldu.
Ya kapat ya.
Bir dakika arkadaşlar. Böyle kötü bir şey olmuş bunun üstüne.
Tövbe ya. Arkadaşlar şunların gözlerini falan üstüne yakalım. Çünkü kan biraz, su biraz geçirir. Ona hem zaten yıkayalım biraz.
Baba! Ya ölme dedim ben sana.
Yıkaması da olsun.
Ölme demedim mi? Tövbe estağfurullah.
Rüzgar e, sinirlendi. Rüzgar baba piro sinirlendi. Arkadaşlar gö- biraz gözleri yıkayalım. Gözler kanlanmış. Şöyle kulağını falan yıkayalım.
Arkadaşlar. Böyle
Arkadaşlar burada arkadaşlar şu an ikinci oyunumuz ve değişik şeyler oldu buna. Şöyle tamam, yıkamayı hallettik. Biraz uyutalım onu. O da burada.
İyi.
Onunla meybuz yemiştik, hatırlıyor musunuz? Bir tane videomda meybuz yemiştik onunla. O videomuz.
Ha, bir sürü meyve de yemiştik.
Evet arkadaşlar şu an e, onu uyuttuk arkadaşlar. Uyuması da bitti. Şöyle yemek ha, yemek yedirmek için o ha o T L'miz varmış.
Oğlum Opera G X niye açılmıyor? Opera G X senin kafana uçan tekme atarım.
Yemesi biraz tamamlandı. Parayı sanırım Play'den, evet parayı Play'den kazanıyoruz. Can Sniper oyununu oynayalım.
Oğlum bu ne alaka ya? Uçan tekme atacağım oğlum. Oğlum senin yüklediğin uygulamayı ben dünyadan aşağıya atayım.
Buraya gel.
Oha, headshot yapacağım. İzleyin. Oha, doğru bildim headshot. Oo, headshot. Oha, şanslı şey çıktı. Onu aldığımda ne oluyor? Bir dakika. Rastgele bir şey seçiyor.
Bazuka.
Evet, bazuka silah seçti.
Bazuka.
Şimdi headshot.
Oğlum ne çatı?
Şimdi headshot yapacağım. İzleyin. Ya headshot olmadı. Headshot! Ağzından headshot yaptım arkadaşlar. Çok iyiydi. Şöyle ilerleyelim. Bir dakika, bir şey varsa. Bir dakika. U S'ye basarsam ne oluyor? Oha! Oha! Ne oluyor bak? Oo, öldürdüm. Bir tane daha al şöyle. Aldı. Ama çok kişi gelince bunu sıkayım. Çünkü aa bakın iki tane headshot yaptım aynı anda.
Ondan.
Arkadaşlar çok kişi geldiğinde sıkayım. Sonra ben bunları çünkü öldürürüm. Çok kişi geldiğinde işime yarar. Headshot.
Oğlum az kalsın.
İkinci headshot'ımı aldım.
Oğlum seti lootluyorum. Oğlum.
Bir dakika, o gün yok. Heh. Tamam, çok iyi oldu. Şöyle.
Şimdi beni kandırırsınız falan yani.
Bir dakika bir dakika.
Ben öyle kolay kolay kandıramam.
Oo, tam çıktı. Çok iyiydi.
Şu an en başa girmem lazım.
Bir dakika, ben bunları zor alt ederim.
Allah'ım salli Muhammeden sille Muhammed yeter abi.
Yine sık. Heh tamam. Ne varsa hemen atayım.
İki saat bekleyeceğim. Oğlum Google'dan indirdim.
Bence burada bunda sıkmalıydım. Bunda sıkmalıydım. Büyük hata yaptım.
<laughs>
Headshot yap hadi. Çok yakınımda var.
Oğuz Mert'ten öldü. Peki. Peki.
Lan lan.
Öldüm.
Öldüm. Ama on altı T L kazandım. Şimdi hemen
Alkış.
Korku temalı saklambaç oyunu oynadın mı?
ya arkadaşlar şey çıktı.
Bu sefer biz saklananlar olarak oynuyoruz.
Reklam çıktı. Kamerayı bu arada biraz koymak zor arkadaşlar.
Hemen bir eşyaya dönüş. Sana benzeyen bir şeyin yanına saklan.
Şöyle Rüzgar da var.
Hasta yatağına mı dönüştüm?
Rüzgar da tabletinden oynuyor.
O zaman hemen hastane odasına.
Ben de bilgisayardan.
Sandalye mi oldum? O zaman bir masa bulup ona yapışalım.
Böyle tabletinden de o da o da oynuyor.
Onun da tabletinden oynuyor.
Mo
Aha, bu sefer tuvalet oldum. Ama tuvalet ameliyat.
Heh, tam çıktı.
Arkadaşlar Rozmartin parmağı kırıldı.
on altı. Evet, parmağım kırıldı.
Onun için
Şimdi yemek yiyeceğim arkadaşlar. Ee, kalp atanların yorumuna kalp at, ay, e, geçmiş olsun diyenlerin yorumuna kalp atacağım.
oha dokuz yüz doksan dokuz
Oha, dokuz yüz doksan dokuz T L. Biz sadece yirmi T L'miz var. O yüzden üç, altı, dokuzda ne arabiliriz?
beş yirmi.
Bir dakika.
Oğlum reklam mı alabiliyorsun?
yüz para veriyormuş bir de üstüne. Bekle. Ve şu ikisini aldım. Tamam, şu an artık yiyebilir.
Arkadaşlar bak ben şunu yüklemek istiyorum.
Bu şeyini doldurur bence. Tam doldurdu.
Ama olmuyor.
Evet arkadaşlar şimdi
Ben bunu döveceğim ya.
arkadaşlar şimdi başka bir oyun oynayalım.
Tableti kırdım.
Flypigeon oynayacağım. Aa, bu oyunu ben biliyorum. Flypigeon oyununu.
Ben de biliyorum. <laughs> Oğlum hiç kere ölmez. <laughs>
<laughs>
Oğlum bak ben, bana versene, bana versene.
Hayır hayır vermem.
Hadi oğlum ya.
Bilgisayara bazen parmağım dokunuyor.
Düşünsene en sonunda onun karısı onu ağlatıyormuş.
Oo şey.
Sonra da gözyaşı akılıp gidiyormuş.
Böyle zıplaya zıplaya uçuyor. <laughs>
Benim başa girmem lazım ya. Tam sonra. Hocam oğlum bu ne ya? Giriş ya. Hı hı. Oley, ben buna yanmam lan. A P K. A P K bu arada oyunun A P K'si bizi dolandırıyor bu arada.
Evet bazen dolandırabiliyor. Çok daha çok A P K o, e, A P K siteleri daha çok çok dolandırıyor. En çok A P K siteleri dolandırıyor. A P K siteleri.
A P K.
Evet A P K diye yazılıyor. A P K diye okunuyor. Apk. Malk. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bir dakika şöyle bir şey yapabiliyormuşuz. Suya düşebiliyor. Ben bilmiyordum bu arada, şimdi fark ettim.
Oğlum bunun ilerisini yüklesek neler olur?
Virüs vardır düşünsene. Ben bunun hilesi zaten yok. Ben bir tane videoda görmüştüm. Hiç yok. Adam araştırıyor, yok. Hı.
Bekle şuranın içine girerse ne oluyor?
Oradan düşüyor işte. Oradan suya düşüyor. Oranın şeyi suya çıkıyor. Oranın içinden suya çıkıyor.
Aga. Hayır oğlum.
Oha gördün mü? Aşağıya düştüm. Dünyanın aşağısına düştüm.
Hayır oğlum dünyanın aşağısını. Oğlum bak, bak sakın o play'a basma. İçe, diğer aşağılarda neler var? Bitte basmayacaktın oğlum aş.
Tam basmayacağım play'i. Şimdi yaptığımda basmayacağım. İzle. Oha. Oha şurada uçak. Lan. Oha oyun kastı, gördünüz mü siz?
Doğru.
Oyun kastı.
Hayır oğlum o benim tabletimden gelmiyor. Arkadaşlar.
Burayı şimdi hiçbir yasaklanan oyunların ismini bilmiyorum. Çok akıllıyım ben.
Ben hepsini biliyorum.
Ben hiçbir...
Zvanda Express. Oha, içine girmiştim az önce, gördün mü?
Oğlum içine de bir bakalım mı bence ya?
İçinden dünyanın aşağısına çıkıyor. Ben gidiyorum. Bize bakarız birazdan. Ama dünyanın aşağısına çıktı.
Aa.
Evet arkadaşlar, artık oyun oynamayı da doldurduk.
Hmm.
Şimdi yemek yemeyi dolduralım.
Hamam böceği sakın yeme. Balık ye.
on altı ile da
Niye? Hayır pasta yeme, pasta. Niye böyle yiyorsun?
bekledik.
İyi.
Şöyle hepsini şu an yiyoruz.
Yüklenmiş mi? Yok ya. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayağı bir bu oyunun korkunç şeylerini buldum.
İki saat.
Hem kanlı yüzü ilk baştaki ve hala kanlı, şu an geçmemiş biraz.
Bir gorilla değil.
Ve arkadaşlar bakın, uyuma şekli de çok korkunç.
Havada uyuyor adam.
Ee, ve fark ettiysen, aa bir dakika, biraz daha gizem buldum.
Havada uçarak uyuyor.
Bakın odaları şimdi gezelim. Odada gizem bulursak bulalım. Bir dakika. Oha, şurada alkol var.
Hı.
Şurada bıçak var. Mağazada satılan alkol bakın. Dın dın dın. Oha.
Bir de en sonunda satılan şey dokuz dokuz dokuz.
Burada var mı peki bir şey? Burada oha.
Sebenim.
İki diş fırçası var. Yoksa bu evde iki kişi mi yaşıyor? Bundan başka kim var?
Tuvaletim geldi.
<laughs>
Gidemiyorum.
Tuvalette dabbe var.
Yanıma gelir misin?
<laughs>
Korkuyorum da.
Oha, şuranın arkasında ne var acaba?
Nereden bilelim?
Bir dakika, şu dolabını bakın, oradaki dolabın içinde bunlar var. Ama normalde gözükmüyor.
Bekle, bekle. Bir dolabı aç. Bak.
Açtım. No.
İç, bak, bak şimdi ver bir tablete bak.
Arkadaşlar şimdi o şey yapıyor.
Bak, bak, bak. Hiçbir şey yok.
Evet işte ben onu gösterdim ya.
Hı. Arkadaşlar burada Oğuz Mert Eren yazarak da Oğuz Mert'in kanalını görebiliriz.
Evet, benim kanalıma girebilirsiniz. Bu video zaten şu an işte değinde.
Bir tane Oğuz Mert'in videosu, ha, şunu izleyin.
Evet arkadaşlar, başka bir şey yok bu arada. Başka bir şey yok arkadaşlar. Başka bir gözleme ve videomuz yoktu arkadaşlar.
Oğuz Mert'siz.
Videomuzun sonuna geldik ve hoşça kalın.